Selam herkese. Akça Yayınları'nın gene dördüncü genel A Y T denemesinden güzel bir soru. Bir kartezyen işlemi ile ilgili bir soru. Hemen ben şu kartezyen işleminde ortak olanlar ne? A'lar ve kartezyenler. A kartezyen parantezine aldığımda birinci de A kalır, kesişim B kalır. Bunun neyini bulacağım? Eleman sayısını bulacağım. Neye eşitmiş? on sekiz. Bunun eleman sayısını nasıl yazabilirim? A'nın eleman sayısı çarpı A kesişim B'nin eleman sayısı eşittir on sekiz. Aynı şekilde burada da ortak olanlar neler? A'lar ve kartezyenler. Onu da gene A kartezyen parantezine aldığımda B kesişim A'nın tümleyenini bulacaktım. Bunun eleman sayısı da neye eşitmiş? yirmi dörde. Bunu nasıl yazarım? S A çarpı S B kesişim A'nın tümleyeni diye yazarım. Şimdi her ikisinde de A'nın A, A kümesinin eleman sayısıyla çarpım var. on sekiz ve yirmi dördün ortak çarpanı nedir? altıdır. Bu durumda A'nın eleman sayısını altı olarak alırsam kesişimin eleman sayısı da ne olacaktır? üç olacaktır. B kesişim A'nın tümleyenin eleman sayısı da dört olacaktır. Yani şöyle düşündüğünüzde A B, A'nın eleman sayısı, A kesişim B'nin eleman sayısı şurası üç, A'nın eleman sayısı altı, o zaman burası da üç olacaktır, üç elemanlı. B kesişim A'nın tümleyeni dediği şurası. Bunun eleman sayısı da dört olacaktır. Dolayısıyla A birleşim B'nin eleman sayısı da on olarak bulunur.